Rüyada eski ev görmek ne anlama gelir? Rüyada eski ev görmek genellikle olumsuz olarak yorumlanır. Bazı sıkıntılarla karşılaşmaya, iş hayatında bazı olumsuzluklar yaşamaya delalet eder. Rüyada eski ahşap bir ev görmek, kötü huylu arkadaşlara, kötü niyetli insanlara delalet eder. Çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyada eski evi yıkmak ise bazı işlerinizin ters gideceğine delalet eder. Rüyada eski ev satın almak ise bazı işlerinizde yanlış karar alacağınıza, dikkatli adımlar atmanız gerektiğine, yapmış olduğunuz işleri yakınlarınızla, çevrenizde, ailenizde istişare ederek yapmanız gerektiğine delalet eder. Rüyada eski ev eşyası görmek ise geçmişe olan düşkünlüğünüze, merhametli bir insan olduğunuza delalet eder. Rüyada eski evi tamir etmek ise büyüklerinizin sözünü dinlemeniz gerektiğine, iyi huylu bir insan olduğunuza, dertlerinizin son bulmasına, olumlu bir insan olduğunuza delalet eder. Rüyada eski evin yıkıldığını görmek ise bazı sıkıntılarınıza işaret eder. Bu sıkıntıların üstesinden gelmek için yakın çevrenizle istişareyle hareket etmeniz gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.